Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. App Inventor derslerimize List Picker bileşeni ve resim seçme uygulamasıyla devam ediyoruz. Yine User Interface bileşenlerinden bir tanesi olan List Picker'la istediğimiz kadar seçenekler oluşturuyoruz. Bu seçeneklerden bir tanesini seçip işlemler yaptırtabiliyoruz. List Picker'ımızın özelliklerine, properties'ine bakmak için yeni bir proje açalım. Eğitim List Picker diye isim veriyorum ve OK butonuna basıyorum. Yeni projemiz oluştuktan sonra bir tane User Interface bileşenlerinden List Picker'ımızı mobil uygulamamızın ekranına yerleştiriyoruz. Daha sonra ekranı tıklayarak, şöyle ekranı tıkladım, screen biri, yatay olarak merkeze ve dikey olarak merkeze seçecek şekilde List Picker'ımı tam ekranın ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra List Picker'ım üzerine mouse sol tuşuyla tek tıklıyorum ve List Picker'ımı seçiyorum. List Picker'ı seçtikten sonra Properties panelinde List Picker birime ait özelliklerin görüntülendiğini göreceğiz. Burada arka plan rengini seçebiliyoruz. Şu an öngörülen ayarda ama buradaki renklerden bir tanesini seçebilirsiniz. Rengi değiştirebilirsiniz. Elements from string diye örneğin kırmızı araba giriyorum ben buraya. Araba virgül gri araba şeklinde iki tane seçenek girdim. Bu seçenekleri girdikten sonra List Picker'ıma tıkladığım zaman bana metin olarak iki tane seçenek sunuyor. Bunlardan istediğimi seçebiliyorum. Zaten List Picker bileşeninin görevi bana bir liste sunmak. O listeden istediğimi seçerek işlemler yapmak. Bu liste elemanlarını buraya girebiliyoruz. Bileşenimizin enabled, etkin veya etkin olmamasını buradaki onay kutusundan seçili veya seçili değil hale getirerek belirleyebiliyoruz. Bakın, deaktif yaptığım zaman tıklanmıyor. Aktif yaptığım zaman, etkin yaptığım zaman tıklanıyor. Fontunu belirleyebiliyoruz. List Picker'ımın üzerindeki metnin.
Kalın yapabilirsiniz veya kalın yapmayabilirsiniz. Yatık yapabilirsiniz veya yatık olmamasını tercih edebilirsiniz. Font büyüklüğümü seçebilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz font size'dan. Font typeface'ten yazı tipini belirleyebiliyorsunuz. Şu üstünde yazan yazı tipini belirleyebiliyoruz. Yine height, yükseklikten seçeneklerimiz var. Otomatik, otomatik olarak, fill parent, ekranını kapla şeklinde, piksel olarak ekranın ne kadarını kaplayacağını ve percent, yüzde olarak ekranın ne kadar kaplayacağını belirleyebiliyoruz. Yüksekliği belirledikten sonra genişliği de yine aynı seçeneklerle otomatik, fill parent, piksel ve percent değerlerini girerek belirleyebiliyoruz. İstersek resim de kullanabiliriz. Burada image seçerek bir tane resmi upload edip burada resimde gösterebiliyoruz. Nesnelerin arka plan rengini, yani şuraya tıkladığımız zaman arka plan rengi siyah değil de farklı bir renk olsun istiyorsak buradan değiştirebiliyoruz. Yine nesnelerin yazı rengini beyaz değil de farklı bir renk olsun istiyorsak buradan belirleyebiliyoruz. Şuradan geri al yapalım. Selection var. Otomatik olarak kırmızı araba, gri araba yazmıştık. Bunlardan bir tanesini otomatik olarak seçsin istiyorsak buraya kırmızı araba veya gri araba değerini girebiliriz. Shape'imiz, şeklimiz var. Butonumuzun köşelerinin yuvarlak olmasını, dikdörtgen olmasını, şurada incelersek, elips olmasını oval seçerek çeşitli şekillerde olmasını sağlayabiliyoruz. Biz buradan tekrar rectangular seçelim. Dikdörtgen şeklinde ekranda gözüksün istiyorum. Geri bildirimi göstersin, göstermesin bunu seçebiliyoruz. Show filter bar. Bakın şu, şu an seçili değil. Seçili olmadığı zaman list picker'ıma tıkladığım zaman bakın burada herhangi bir filtreleme ekranı yer almıyor. Şuradan aktif hale getiriyorum. Geri al yapıyorum buradan. Tekrar list picker'ıma tıklıyorum. Şurada arama listesi geldiğini, işte K harfine baka, bastığım zaman sadece kırmızı araba, G harfine bastığım zaman da gri araba şeklinde aratma yapabileceğimi listenin içinden Show Filter Bar'ı seçerek yapabiliyoruz. Seçelim bir tane. Bunu kaldıralım.
List picker'ımızın üzerinde yazacak metni buradan seçebiliyorum. E, girebiliyorum. İstediğimiz bir metni görüntüleyebiliyoruz. Metnimizin sağa yaslı, sola yaslı veya merkezde olmasını buradan seçebiliyorum. Metin rengimi buradan seçebiliyorum. Şuradan mesela title kısmına da baş, başlık ekleyebiliyorum. Resim seç diye bir başlık ekleyelim. Buraya tıkladığım zaman şöyle tekrar kapatayım. Aktif hale gelmesini bekliyorum. Evet, aktif hale geldi. Resim seç şeklinde başlık ekleyebileceğimizi görebiliyorsunuz. Yine görünür olmasını veya görünmez olmasını bu visible seçeneğini seçerek belirleyebiliyoruz. Şimdi bir uygulama yapalım. İki tane resim ekleyelim ekranımıza. Uygulamamıza daha doğrusu iki tane resim ekleyelim medya bölümüne. List Picker'dan seçtiğimiz kırmızı araba seçtiğimiz zaman kırmızı araba gelsin. Gri arabayı seçtiğimiz zaman da gri araba gelsin şeklinde bir uygulama yapalım. Öncelikle ekrana tıklıyorum. List Picker'ımızı şu üst tarafa alıyorum. Şöyle tab seçiyorum ve buraya alıyorum. Daha sonra bir tane image ekliyorum List Picker'ımın hemen altına. Bu image'imin de fill parent ekranı dolduracak şekilde yüksekliğini, genişliğini de fill parent ekranı dolduracak şekilde ayarlıyorum. Şu an herhangi bir resim göstermiyor. İki tane de resim yüklüyorum. Upload file'a tıkladım. Dosya seçe tıkladım. Buradan daha önce benim yüklemiş olduğum iki tane resim. OK'ye tıklıyorum. Uploading oluyor. Uploading yani yüklendikten sonra şurada resmim gözüküyor. Yine upload yapıyorum. İkinci resmimi de yükleyeyim. Geliyorum buraya. İkinci resmimi seçiyorum. OK diyorum. OK diyorum ve upload olmasını sağlıyorum. Evet, şurada medya bölümünde resim bir ve resim ikiyi iki farklı resmi JPEG dosyası olarak görebiliyorum. Şimdi gelelim kodlama işlemine. Blocks'a giriyorum. List Picker'ı seçiyorum. List Picker'dan when List Picker'dan bir seçim yapıldıktan sonra şu işlemi yap diyeceğim. Buraya geliyorum. Kontrolden if Eğer komutunu yerleştirdim. Sonra eşitlik, şuna eşitse şunu yap şeklinde eşittir ifadesini, mantıksal ifadesini getirdim. Daha sonra da image'den şöyle set image bir picture diye seçeneğimiz var. Onu ekleyelim. Set image bir picture. Evet, bakın şurada zaten resimde eklenmiş olarak geliyor. Şuraya geliyorum. Eğer burada list picker birim selection'ım kırmızı arabaysa kırmızı arabayı göster diye bir seçeneğim var. Onu ayarlamış oldum. Set yapmış oldum. Buradan da geliyorum. Şuradan list picker'ıma geliyorum. List picker'ımın selection'ını alıyorum. Evet, bakın şurada list picker birimin selection'ı eşitse şuradan text'ime geliyorum. Şuraya geliyorum ve bunun içine kırmızı araba yazıyorum. Her şeyi doğru yaptıysam buradan kırmızı arabayı yüklemesi lazım. Şimdi ben şeyi seçmedim. E, kodlamasını yapmadım. İkinci arabayı. Gelin ikinci arabayı da duplicate yapıyorum. Hemen altına bunu yerleştiriyorum. Şuraya gri araba yazıyorum. Gri araba boşluk ve ikinci resmi seçmesini sağlıyorum. Şimdi tekrar çalıştıralım kodumuzu. List picker'ımızı çalıştırıyorum. Tıklıyorum. Gri arabayı seçiyorum. Gri araba geldi. Buradan kırmızı arabayı seçtim. Kırmızı araba geldi. Bu sayede otomatik resim seçebileceğimiz bir liste oluşturup listeden istediğimiz seçeneğe göre resim gösterebiliyoruz. List Picker uygulamamız bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.